Bölüm yüz yedi, Acemi Lord sınavı resmen başlıyor. Bu altmış altı kişi arasında toplam on profesyonel vardı. Bunların arasında iki yeşil bronz kademe ileri seviye süvari, üç yeşil bronz kademe orta seviye demirci, bir yeşil bronz kademe temel seviye terzi, bir siyah demir kademe ileri seviye marangoz ve üç siyah demir kademe orta seviye doktor vardı. Zhou Zhou hafifçe başını salladı. İki yeşil bronz kademe ileri seviye süvariyi görünce kahkahalarla güldü. Şu anki geri sayım, sıfır saat, sıfır dakika, sekiz saniye. Şu anki geri sayım, üç saniye. Şu anki geri sayım, iki saniye. Şu anki geri sayım, bir saniye. Tam o anda. Aniden yüksek kıtanın bütün bölgelerinde gökyüzü büyük ölçüde değişti. Gökyüzü yoğun bir kızıl sisle kaplıydı. Kızıl şimşekler gökyüzündeki kızıl sisin içinde yoğun kan yılanları gibi iç içe geçiyordu. Bu sırada hava ağırlaştı. Dünya aşırı derecede baskıcı bir hale geldi. E L F İmparatorluğu, Alanos. Orijinal E L F İmparatoriçesi Elizariel havadaki değişikliklere baktı. İfadesi karmaşıktı. Gözlerinin derinliklerinde bir beklenti izi vardı. Lordlar! Aranızda gerçekten bütün ırkların efendisi olacak mı? Kendi kendine mırıldandı. Aurora Krallığı Kraliyet Sarayı. Li Yuangan havadaki ani değişime bakarken kaşlarını çattı. Sonra yanındaki bakana talimat verdi. Çeşitli bölgelerin lordlarından, kendi bölgelerindeki Aurora tebaasını yatıştırmalarını isteyin. Böyle bir zamanda hiçbir şeyin ters gitmesine izin vermeyin. Ayrıca sınırdaki lordlara Tahan Krallığı konusunda dikkatli olmaları konusunda bilgi verin. Bu fırsattan yararlanıp işgal etmelerini engellemek için. Evet majesteleri. Bakan saygıyla konuştu. Sonra hemen emri iletti. Yıldızlı gökyüzünde. Sayısız yıldızdaki ilahi krallıklar parlak bir şekilde parlıyordu. İlahi krallıkta yaşayan tanrı ruhları da bu acemi lord sınavını şu anda izliyorlardı. Aynı zamanda, bütün efendilerin gözünde geri sayım sona erdi. Şu anki geri sayım, sıfır saat, sıfır dakika, sıfır saniye. Lordların önünde kan renginde metin bildirimleri belirdi ve bunlara yer sarsıcı kızıl gök gürültüsü eşlik etti. Acemi Lord geliştirme dönemi sona erdi. Acemi Lord sınavı resmen başladı. Emrinde sekiz bin yüz otuz iki asker olmasına rağmen, sadece bir süvari ve bir mızraklı vardı. Her savaşa çıktığında kılıç kalkanı askerleri, zehirli arbalet askerleri ve element okçularından oluşan bir deniz olurdu ama yalnız süvari ve mızraklı bir ekip oluştururdu. Oldukça garip görünüyordu. Sonra Zhou Zhou iki süvariyi Baiyi'ye rapor etmeye gönderdi. Geriye kalanlar Zheng Yuanji'yi bulmalarını ve yeri onun ayarlamasını istediler. Daha sonra Zhou Zhou, Nezario, Bai ve diğer doksan sekiz kişiyi zaman harabelerine soktu.
Zaman harabelerine girdiğinde, aniden önünde bir satır yazı belirdi. Zaman nehri özel bir değişime uğradı. Zaman görevinin içeriği değişti. Daha sonra Zhou Zhou'nun karşısına, daha öncekiyle aynı görünen ama aslında değişmiş bir görev arayüzü çıktı. Zaman görevi bir, düşmanı ortadan kaldırmak pek bir şeyi değiştirmedi. Ancak zaman görevi iki, müttefikin korunması, Andre kasabasındaki son on üç E L F elemental okçusunu koru, dan Andre kasabasındaki son on iki E L F elemental okçusunu koru, ya değişti. Zhou Zhou bu değişikliği görünce hafifçe kaşlarını çattı. Zhou Zhou, hayatta kalan on iki element okçusunu bulduğunda aniden bir şey fark etti. Ortada olmayan on üçüncü element okçusu Nadia'ydı. Ne oldu? Zhou Zhou şaşırmıştı. Yüreğinde belirsiz bir tahmin vardı. Ancak çok da emin değildi. Sonunda, onu bırakmaktan başka çaresi kalmadı. Zaten bu, zaman nehri kavramıyla da ilgiliydi. Zaman harabelerinde ne gibi değişiklikler olursa olsun, artık buna müdahale edemezdi. O, ancak bu değişikliği kabul edebilirdi. Neyse ki bu onun için büyük bir kayıp olmadı. Her gün elde edebileceği E L F elemental okçularının sayısı en kötü ihtimalle on üçten on ikiye düşecekti. Yarım saat sonra. İki zaman görevini tamamladıktan sonra, tüm ganimetleriyle zaman harabelerinden çıktılar. Daha sonra Zhou Zhou, üç yüz seksen dört elemental okçu alım kitabını çağırma kapısına getirdi ve üç yüz seksen dört siyah demir kademe temel seviye elemental okçuları çağırdı. Böylece komutası altındaki asker sayısı sekiz bin beş yüz yirmi altıya ulaştı. Issız şehirdeki bin kişiyi bir kenara bırakalım. Acemi Lord sınavına yedi bin beş yüz yirmi altı kişi girecekti. Bugün canavar çiftliklerinde beslenen beş bin canavara gelince, onları temizlemek için birliklere liderlik etmeyecekti. Bu canavarların komutasını kendini koruması için Mugu'ya bırakılmıştı. Alevli Güneş şehrinin dışında. Uzakta. iki yüz kişi ailelerini ve eşyalarını uzaktan sürükleyerek geldi. Kısa süre sonra Alevli Güneş şehrinin Acemi Lord koruma bariyerinin dışına ulaştılar. Alevli Güneş Lord'unu görmek istediklerini ve Alevli Güneş şehrine katılıp resmi tebaası olmayı umduklarını söylediler. Şehir kapısındaki askerlerin böyle bir karar alması elbette mümkün değildi. Onları sakinleştirdikten sonra hemen koşup durumu Zhou Zhou'ya bildirdiler. iki yüz kişi mi? Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Sonra da hemen tepki verdi. Zhang Bo'nun görev ödülü iki yüz balık kaynağı kasabası sivilinin gönderilmesini içeriyordu. Bu grup insan olmalı. Zhou Zhou bunları düşünür düşünmez hemen Zheng Yuanji'yi çağırdı ve askerlerle birlikte Acemi Lord'un koruyucu bariyerinin dışına çıktı. iki yüz sivil Zhou Zhou'yu görünce hemen heyecanlandılar. Uzun zamandır itibarınızı duyduk. Lütfen sizin tebaanız olmamıza izin verin. Kocam mor pullu katil balığı tarafından öldürüldü. Bu sis canavarlarını ortadan kaldırdığın için teşekkürler, Alevli Güneş Lordu.
Efendim, sizin topraklarınıza katılalım. Herkes beklentiyle Zhou Zhou'ya bakıyordu. iki yüz Balık Pınarı kasabası tebaası topraklarınıza katılma ve tebaanız olma talebinde bulundu. Kabul ediyor musunuz? Zhou Zhou da doğal olarak kabul etti. Benim hakkımda bu kadar olumlu düşündüğünüz için teşekkür ederim. Doğal olarak herkesi Alevli Güneş şehrine katılmaya davet ediyorum. Bundan sonra biz bir aileyiz. Zhou Zhou kükredi. Herkes hemen tezahürata başladı. Daha sonra Zhou Zhou, Zheng Yuanji'den bu insanları devralmasını, konaklama ve işlerini ayarlamasını istedi. Bu iki yüz kişiyi görünce kendini biraz şanslı hissetti. Neyse ki bu insanlar tam bu zamanda geldiler. Acemi Lord sınavı sırasında gelmiş olsalardı, Zhou Zhou onlara hiçbir şey olmayacağının garantisini veremezdi. İlerleyen zamanlarda Zhou Zhou başka bir şey yapmadı. Sadece askerlerin ve Nezario'nun enerjilerini muhafaza etmelerini ve Acemi Lord sınavını beklemelerini sağladı. Nezario da kendisini büyük bir savaşın beklediğini biliyordu. Her zaman tembeldi. Yine de hala yerde yatmasına rağmen vücudundan hafif bir ejderha gücü yayıldı. Ejderhanın gözleri açılıp kapanıyordu. Gözlerindeki koyu kırmızı alevleri ve dehşet verici yıkım isteğini görebiliyordunuz. Etrafını yükselen ateş elementinin enerjisi sarmıştı. Karşısına çıkacak tüm düşmanları ortadan kaldırmak için her an patlamaya hazır gibiydi. Nezario'ya yaklaşmaya normalde cesaret eden tebaa ve askerler bile, bu anda ona yaklaşmaya cesaret edemiyorlardı. Bir saatten fazla bir süre sonra Zhou Zhou dünya kanalını açtı. Acemi Lord sınavının üç dakika sonra başlayacağını anladı. üç dakika sonra Zhou Zhou son geri sayımı izliyordu. Sayısız ırktan sayısız Lord da tüm yüksek kıtadaki son geri sayımı izliyordu. Şu anki geri sayım, üç saniye. Şu anki geri sayım, bir saniye. Bölüm yüz sekiz Acemi Lord Testi. Şimdi Acemi Lord Testi'nin kurallarını açıklayacağım. Bu seferki Acemi Lord sınavı Kızıl Dalga. Test kuralı bir. Önümüzdeki zaman diliminde, sayısız ırkın her lordunun toprakları sis canavarlarından gelen saldırı dalgalarını karşılayacak. Sis canavarları daha güçlü olacak ve saldırıların aralığı her dalgada daha uzun olacak. Aynı zamanda sis canavarlarından gelen her saldırı turundan sonra ödüller daha cömert olacak. Test kuralı iki, sis canavarının saldırısı altıncı tura ulaştığında, Acemi Lord testini geçmiş sayılırsınız ve resmi bir lord olmak için gereken nitelikleri elde edersiniz. Ayrıca temel lord ödülünü de elde edersiniz. Test kuralı üç, bu Acemi Lord testi, Acemi Lord sıralaması ile sonuçlanacak.
Sis canavarlarının saldırılarında ısrar eden Lord'un sıralaması ne kadar yüksek olursa, yerleşim sırasında elde edilen ödüller o kadar iyi olur. Acemi Lord testi sona erdikten sonra, Acemi Lord sıralamasında birinci olan Lord, en güçlü Acemi Lord unvanını ve Yüce İrade tarafından kişisel olarak verilen en yüksek ödülü alacak. Test kuralı dört, Lord Sis canavarı saldırılarının altıncı turuna ilerlediğinde, Lord nihai mücadele moduna girmeyi ve Acemi Lord sıralamasındaki sıralamasını yükseltmek için daha fazla sis canavarı saldırısı turunu kabul etmeyi seçebilir. Bütün Lordlar bu Acemi Lord sınavını başarıyla geçebilir ve yüksek kıtanın resmi lordları olabilir, tüm ırkların lordu pozisyonu için yarışmak üzere gereken nitelikleri elde edebilir ve final pozisyonuna ulaşabilir. İstem, on dakika içinde yeni lordlar Kızıl Dalga'nın sis canavarı saldırısının ilk turunu karşılayacak. Lütfen hazırlıklı olun. Bir sonraki saniye. Zhou Zhou, Alevli Güneş şehrinin topraklarını yedi gün boyunca koruyan Acemi Lord koruma bariyerinin yavaş yavaş ortadan kalktığını gördü. Biz lordlar, yüksek kıtanın tehlikeleriyle resmen yüzleşmeye henüz başlamadık. Zhou Zhou bunu görünce kendi kendine düşündü. Daha sonra kendine geldi ve bu Acemi Lord sınavının kurallarını dikkatlice kontrol etti. Bir an sonra. Kurallar anlaşılması kolay. Ama aslında o kadar kolay değil, bir sonraki sis canavarı saldırısında bunu bizzat deneyimlememiz gerekecek. Zhou Zhou derin düşüncelere dalmıştı. Tam bu sırada iki bildirim sesi duyuldu. Acemi Lord sıralaması aktifleştirildi. Lordların güncel sıralamasını ismini söyleyerek kontrol edebilirsiniz. Acemi Lord sıralaması. Zhou Zhou kendi kendine mırıldandı. Sonra, önünde kan renginde sanal bir sıralama listesi belirdi. Kan rengindeki sanal sıralamada yüz lord vardı. Hiçbirini tanımıyordu. En altta güncel sayfa sayıları yer almaktadır. sekiz bir iki üç bir iki bir iki sayfa. Zhou Zhou sessizce Lord unvanını okudu. Sayfa hemen yenilendi. Yakında. Sıralamada üç altı bir beş dört iki bir beş dört iki N C sırada yer aldı. Başını iki yana sallayıp Acemi Lord sıralamasını kapattı. Daha sonra at yolunu takip ederek sur duvarına doğru yürüdü. Selamlar, Lordum. Alevli Güneş Ordusu'nun üç Leryon komutanı olan Bai Yi, Bukin ve Zhang Zhang, Zhou Zhou'yu gördüklerinde hemen saygıyla selamladılar. Zhou Zhou kabul etti. Sonra sur duvarındaki savunmaya baktı. Bu sırada dört duvarda askerlerle dolmuştu. Bunların arasında bin zehirli arbalet askeri, bin element okçusu ve bin kılıç kalkan askeri vardı. iki bin uzun menzilli asker, düşmana uzaktan ateş etmekten sorumluydu. Şehir surlarına tırmanmaya çalışan düşmanlarla başa çıkmakla görevli bin kılıç kalkan askeri vardı.
Şehir surunun altında hala dört bin beş yüz yirmi üç asker vardı. At yolundan şehir suruna tırmanıp savunmayı destekleyebilir ve değiştirebilirlerdi. sekiz Aurora Kulesi zaten aktivasyon modundaydı. Uzaktaki düşmanları her an öldürebilirlerdi. Zhou Zhou bunu görünce biraz rahatladı. Hazırlık planlarında. Eğer bir düşman saldırırsa, ilk savunma hattı kum kristali şehir surları ve uzun menzilli profesyonellerdi. Uzun menzilli askerlerin mühimmatı ve yiyeceği bittikten sonra, kılıç kalkanı askerleri ve Pudao askerleri, bu iki tür yakın dövüş profesyoneli, ikinci savunma hattı olurdu. Şehir duvarından hücum ederler ve düşmanın şehre hücum etmesini engellemek için düşmanla yakın dövüşe girerlerdi. Çok sayıda düşman belirirse, sekiz Aurora Kulesi ışın modunu etkinleştirir ve düşmana menzilli bir saldırı başlatarak üçüncü savunma hattı olarak büyük ölçekli bir düşmanı yok eder. Son olarak, Safkan Beyaz Gümüş Kademe orta seviye Ejderha Nezario vardı. Görevi çok basitti. Muharebenin tamamına katılacak, özellikle düşmanlar arasında bulunan yüksek muharebe birliklerini öldürecek veya ortaya çıkabilecek savaş makinelerini imha edecekti. İlk planları buydu. Gerçek savaştan sonra Wukin ve diğerleri, özel duruma göre değişiklikler yapacaklardı. Zhou Zhou hiçbir şey söylemedi. Sessizce uzaklara bakıyor, yaklaşan düşmanı bekliyordu. Aynı zamanda, Ejderha Hanımı Lord'unun toprakları. on metre yüksekliğindeki normal duvarda yüzden fazla profesyonel insan nöbet tutuyordu. Duvarın altında, altı yeşil bronz kademeyleri seviye Wyvern zaman zaman kükredi. Ejderha Hanımı Lord'u, sis canavarlarının ilk turunun gelmesini beklerken, kenarda durup uzaklara bakarak onları teselli ediyordu. O gün nihayet geldi. Ejderha Kraliçe benim yeteneğim. Ama bugünden itibaren benim için de bir unvan olacak. Şu anda bir kadın olarak Ejderha Hanımı Lord'u korkmadığı gibi gözleri de canlılıkla doluydu. Derebeyi Lord'un bölgesi. Wang Wueba büyük bir kayanın üzerine oturdu ve taş bıçağı kullanarak tırnaklarını sakin bir şekilde törpüledi. Yanında, yerde beş metre uzunluğunda bir derebeyi mızrağı duruyordu. Boyutları birbirine çok zıttı. Tamamen asimetrik görünüyordu. Wang Wueba baskın bir aura yayıyordu, ancak karşısındaki manzara kıyaslanamaz bir uyum içindeydi. Bu yeşil bronz kademeyleri seviye derebeyi mızrağı ise, yeşil bronz kademeyleri seviye bir demirciye sahip olan derebeyi birliğindeki bir lord tarafından dövülmüştür. Fiyatı. O, gelecekte bu efendiyi koruyacaktı. Bu onun için doğal olarak kolaydı. Efendim. Askerler çoktan tebaayı sakladılar. Zayıf bir denek koşarak gelip Wang Wueba'ya haber verdi. Wang Wueba başını salladı ve tırnaklarını cilalamaya devam etti. Efendim. Bugün büyük bir şey olacağını senden duydum. Size yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Asker sordu. Wang Wueba bir süre düşündü ve şöyle dedi.
Bana şarap ve et getir. Aç kaldığımda gelip bir şeyler atıştırırım. Konu şaşkına dönmüştü. Askerlerin yardımına ihtiyacınız yok mu? Cesaretle sordu. Ben tek başıma yeterim. Evet efendim. Ölümsüz Lord'un bölgesi. on metre yüksekliğindeki bir surun üzerinde. Yüzünde karanlık bir ifade olan Zhang Han, sakin bir ifadeyle uzaklara baktı. Bunu hissedebiliyordu. Nefret ettiği yaşam formlarının aurası yaklaşıyordu. Öldürmeye hazır olun. Sesi kısık çıkıyordu. Evet, efendim. Bir grup cılız ses duyuldu. Duvarın altında. Bir yeşil bronz kademe ileri seviye ölüm şövalyesi, on yeşil bronz kademe orta seviye günahkar, elli yeşil bronz kademe temel seviye iskelet general, iki yüz siyah demir kademe ileri seviye iskelet okçu, beş yüz siyah demir kademe orta seviye iskelet baltacı, bin siyah demir kademe temel seviye iskelet kılıççı. Her an kavga etmeye hazır bir şekilde sessizce orada duruyorlardı. Alevli Güneş Şehri. on dakika sonra. Zhou Zonu'nun önünde kan rengi bir bildiri belirdi. İlk sis canavarları ortaya çıktı. Lütfen hazırlıklı olun. Düşman belirdi. Hemen muhafız kulesinden bir asker yüksek sesle uyardı. Hiçbir şey söylemesine gerek yoktu. Diğerleri de gördü. Uzakta. on metreden daha yüksek bir kızıl sis, dalga gibi alevli güneş şehrine doğru yükseldi. Kızıl sis yaklaştıkça yavaş yavaş dağıldı. Sislerin arasından düşmanlar belirdi. Bunlar dev kurtlara benzeyen beş sis canavarıydı. iki metreden uzun ve dört metreden uzunlardı. Vahşi mor pençeleri vardı. Yüzlerinde başka organ yoktu, sadece dikey mor bir göz vardı. Zhou Zhou ona baktı. Canavarın özellikleri belirdi. Canavar adı, İblis Gözü Kurt. Güç seviyesi, siyah demir kademe temel seviye. Ganimet düşme oranı, iki siyah demir kademe sis çekirdeği, düşme oranı, yüzde yüz, bir siyah demir kademe temel malzeme paketi, düşme oranı, yüzde beş.